Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam da mevsimindeyken rengini hiçbir şekilde gıda boyası kullanmadan tamamıyla organik bir bitkiden alan bir tarif hazırladım. Ayva tatlısı tarifi, orijinal, tam ölçülü bir tarif oldu ve hemen yapım aşamalarına başlıyorum. 5 adet ayvayı güzelce yıkadım, karbonatlı su ile tabii ki. İyice yağlı olan yüzeyinden arındırdım. Biliyorsunuz ayvalar biraz yağlı oluyor. Yıkarken elimiz yapış yapış oluyor. Bundan kurtarmak için muhakkak karbonatlı suyla yıkamanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii ben 5'ini kullanmadım. 4 adet kullandım. Soyduktan sonra ayvaları bu şekilde içini de ayıklıyorum, çekirdeklerini. İçini oyup daha sonra çekirdeklerini ayıklayacağım. Tabii çekirdeklerini ve kabuklarını hiçbir şekilde atmıyorum. Onları da kullanacağım. Ayva tatlısı yaparken aslında dikkat etmeniz gereken tek şey ölçü eğer arttıracak olursanız ölçüsü nasıl ayarlayabilirsiniz diye bir soru işareti oluşacaksa aklınızda sadece toz şeker miktarına dikkat etmeniz gerekiyor. Ve soymuş olduğum, hazırlamış olduğum ayvaları bu şekilde kabuklarını tencerenin altına diziyorum. Daha bir kıvam arttırması için çekirdeklerini de aralarına serpiştirdim. Ve kabukları hem lezzetini arttıracak hem de yanmasını önleyecektir. Ayvaları da bu şekilde düzelttikten sonra hibisküs bitkisini de aralarına serpiştiriyorum. Rengini tamamıyla bu bitkiden alacak, tamamıyla doğal bir renk olacak. Dilerseniz nar da ekleyebilirsiniz. Ve şimdi her bir yarım ayvaya eşit gelecek şekilde 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Çok tatlı seviyorsanız 2,5 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ama bence bu şekilde gayet ideal oldu. Ve toplamda 1 litre suyu üzerine gezdirdim ama hepsini dökmedim. Bir su bardağı kadar altında kaldı. Kapağını kapatıp ocağa pişmeye bıraktım. Bir su bardağından bir parmak eksik sütü kabıma aldım. Bir paket krem şanti üzerine ekliyorum. Bunu üzerindeki süsleme için kullanacağım. Tabii ben biraz fazla süt kullandım. Siz bence bir paket krem şantiye yarım su bardağı süt eklemeniz yeterli olacaktır. Daha yoğun kıvam istiyorsanız eğer. Çünkü benimki biraz akışkan bir kıvam oldu. Sütü fazla eklediğim için 2 paket krem şanti kullanmak zorunda kaldım. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Yarım paket de kaymak hazırlamış olduğum krem şantinin üzerine ekledikten sonra mikserle iyice çırpıyorum ve bunu yapmış olduğum karışımı buzdolabına kaldırıyorum. Tabi bu arada gördüğünüz gibi ayvalar da pişiyor. Ayva tatlısı pişiyor. Bu aşamada da sizlere göstermek istedim. Hibisküs bitkisi rengini vermeye başlamış. Dilerseniz biraz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Daha koyu renk istiyorsanız eğer.
Ve kapağını bir süre bir ara biraz yarım açık bıraktım. Suyunu iyice çekmesi için çatalı batırarak yumuşayıp yumuşamadığını anlayabilirsiniz bu sayede bu şekilde. Yeterince yumuşamışsa size göre artık ayva tatlımız da hazır olmuş oluyor. Ve gördüğünüz gibi şimdi artık yeterince pişmiş olan ayva tatlısını tabağa alıyorum. Ben olabildiğince fazla pişirdim. Çünkü ayvada biraz sert pütürler oluyor. Şimdi yani sevenler ya da yiyenler biliyordur. Ben onu pek sevmiyorum. Biraz böyle kum gibi geliyor bana bu. Onun için olabildiğince biraz fazla pişirdim. Ayva ile ilgili çok daha farklı tariflerim var aslında. Fırında yaptığım versiyonları da var ayva tatlısı ile ilgili. Ya da biraz böyle garnitür niyetine diyebiliriz. Onu da bir ara sizler için tarifini paylaşacağım. O da çok güzel oluyor. Tam da mevsimindeyken bence yapılması gereken bir tarif. Evet, pişmiş olan ayvaları tabağa aldıktan sonra dolapta biraz bekletip soğuttum. Çekim olduğu için biraz hızlı soğumasını istedim. Dilerseniz oda sıcaklığında da soğutabilirsiniz. Ve ayvaların tam ortasına denk gelecek şekilde bir çay kaşığı kıyılmış ceviz içi ekliyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kaymaklı krem şantili harcımı bu şekilde bir sıkma torbasına aldım ve üzerine istediğim boyutta sıkıyorum. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sadece krem şanti de yapabilirsiniz ya da sadece kaymak da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ve gayet de güzel oldu. Üzerine biraz da fıstık serptikten sonra artık tarifim hazır olmuş oluyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım denersiniz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Tarifi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.